Merhaba sevgili çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için hazırlamış olduğum pinpon yüzük marakas etkinliğini izledik. Belki sizler de yapmak istersiniz diye düşündüm ve bu yüzüğün, bu marakasın nasıl yapıldığını size anlatmaya karar verdim. Şimdi hemen hızlıca ve kolayca nasıl yapıldığını size anlatmak istiyorum. Öncelikle bana bir adet pinpon topu lazım. Altına bakın parmağımın gireceği büyüklükte bir delik açtım. Önümde bir kabın içerisinde mercimekler var. Hemen pinpon topumu aldım. Bir miktar kadar mercimeği pinpon topumun içine dolduruyorum. Bakın şimdiden bir marakas sesi almaya başladık bile. Daha sonra kapağımı alıyorum. Bu kapağın içerisine şöyle bir miktar yapıştırıcı döküyorum çocuklar. Sonra bu kapak ve pinpon topunu birleştirmem gerekiyor. Hemen şöyle pinpon topunu su şişesi kapağına yapıştırıyorum. Ve şurada birazcık şöyle 1-2 saniye kurumasını bekleyeceğim. Cırt cırt bantlarımı elime alıyorum. Bu bantları çocuklar şöyle bantların bir tarafı yumuşacık, bakın pamuk gibidir. Alt tarafı da böyle tırtıklı, fırça gibi, tamam mı? Bu kısımlarından şöyle 1-2 santim pay bırakacak şekilde yapıştırdım. Evet. Ama bu benim parmağıma büyük gelecek. Bu sebeple benim bunu ufaltmam gerekebilir. O yüzden hemen makası alıyorum. Şöyle kenarlarından Birazcık kısaltıyorum. Daha sonra gerekirse tekrar bir kısaltma yapabilirsiniz. Bantlarım birbirine yapışık şekilde masaya koydum. Tekrardan hemen şu üst kısmına yapıştırıcımı damlattım ve az önceki su şişesi kapağı ve pimpon topumu alıp buraya yapışmasını sağlıyorum. Evet. Gözü yapıştırmak için tekrardan hemen birer damla yapıştırıcı damlatacağım ve gözlerimi yapıştıracağım. Artık marakasım tamam. Bunu şimdi parmağıma takma vakti geldi. Hemen şu şekilde bunu bir yüzük şekline getiriyorum. Önceden yapıştırıyorum. Sonra parmağıma taktım. Eğer bol gelirse dediğim gibi bu ayarlanabilir bir şekilde şu an hazır. Siz bunu tekrardan parmağınıza göre ayarlayabilirsiniz. Diğer marakasımı da parmağıma takıyorum. Ve gördüğünüz gibi şu anda etkinliğe hazırım. Evet, bu marakaslarla birlikte çok keyifli vakit geçirebilirsiniz. Ritimler tutabilirsiniz. Farklı oyunlar oynayabilirsiniz. Bana da gönderin. Görmeyi çok isterim. Sizleri çok seviyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.